Merhaba Çamlık TV izleyicileri. Bugün Yozgat'ta vatandaşlara Ramazan'da oruç tutarken en çok hangi konuda zorlanıyorsunuz diye soracağız. Bakın ne cevap verecekler. Bizi takipte kalın.
Vallahi hocam ben 74 yaşındayım. Adım Memduh Alaca. 70 aşağı yukarı 60 yıldır oruç tutarım. 7 yaşından ben. Benim hiç zorlandığım, zorlanacağım bir şey yok. İnanırsan, seversen, sayarsan, Allah'a, kitaba, Kur'an'a inanırsan oruç hiçbir şey değil. Onun için ben devamlı tutuyorum. Hiç de zorluğu benim için de bir şeyliği yok. Ha birazcık susuyor musun? Susuyorsun. Bir psikolojik etkisi var mı? Oluyor. Ama onun için de oruç zaten bizim için, Müslümanlar için, onun için mecbur tutuyoruz. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Allah herkese sağlık, sıhhat versin.
Peki gün içerisinde nasıl değerlendiriyorsunuz Ramazan'da? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi Ramazan'da ben emekliyim. Ekmeğimi alıyorum, ihtiyaçlarımı alıyorum. Ne gerekirse alıp akşam da erkenden evime gitmeye çalışıyorum yani. Herkesin yaptığı gibi. E işte herkes ne yapıyor? Biz de aynısını yapmaya çalışıyoruz. Herkesin de Ramazan'ı hayırlı uğurlu olsun.
En çok zorlandığınız şey ne?
Vallahi ben hiçbir şeyden zorlanmıyorum. Çalıştığım için fark etmiyor.
Peki nasıl değerlendiriyorsunuz Ramazan'ın gün içerisinde?
Çalışmayla. Rahatından çalışıyorum.
Peki gün içerisinde nasıl değerlendiriyorsunuz? Ramazan'da neler yapıyorsunuz?
Gün içerisinde hatim okuyoruz. Namaz kılıyoruz, abdest alıyoruz, öyle geç değerlendiriyoruz.
Ramazan ayı kutsal bir ay. Şu anda öyle bir mevsime rastladı ki günler ne kısa ne uzun. Uzun yılları ele aldığımızda biz Ağustos ayında, Temmuz, Haziran ayında da Ramazan orucu tuttuğumuz için ne soğuk ne sıcak gayet iyi. Şahsen benim pek zorlandığım olmuyor. Yani akşam özellikle o sofrayı bekliyoruz. Zaten Ramazan ayı özellikle bir festival havasında geçiyor. Davetler, ziyafetler bilmem ne. Benim şahsen zorlandığım olmuyor.
Peki tutarken en çok zorlandığınız şey ne?
Zorlandığım bir şey yok.
Peki gün içerisinde neler yapıyorsunuz Ramazan'da?
İşimle ilgileniyorum.
Oruç tutarken en çok zorlandığınız şey ne?
Vallahi bu sene hiçbir zorluk olmadı. Havalar da serin geçiyor. Bir sıkıntımız yok elhamdülillah, iyiyiz.
Peki gün içerisinde neler yapıyorsunuz Ramazan'da?
Gün içerisinde sabah 8'e kalkıyoruz iş yerimize. Büromuza geliyoruz. Gelen gidenler bir ziyarette bulunuyoruz. Ondan sonra öğlen, ikindi, akşam deyip namazlar geçip eve geçiyoruz evimize.
Oruç tutarken en çok zorlandığınız şey ne?
Sinirlenmemek için çalışıyoruz. Sabretmeye çalışıyoruz.
Peki gün içerisinde neler yapıyorsunuz Ramazan'da?
Sabah mutat işimize gidiyoruz. İşte bazen işler düşük olduğu için böyle yürüyüş yapıyoruz bazen. Ondan sonra tekrar işe. Öğleden sonra pide yaptırma derdinde. Böyle geçiyor.
Peki en çok zorlandığınız şey ne?
Hiçbir şey. Her tut gayet rahat, hava güzel. Zorlanacak bir durum yok.
Peki gün içerisinde neler yapıyorsunuz Ramazan'da?
Çalışıyorum. Emekliyim ama aynı zamanda kendi işimde çalışıyorum. Herhangi bir problem yok yani.